Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörel arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Nevşehir Ürgüp'ten sesleniyoruz. Ürgüp Pide ve Kebap Salonu'na konuk olduk. Yanımızda işletmecimiz Rüstem Yücel bulunmakta. Merhabalar Rüstem Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, iyi, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Biz ilk önce Rüstem Bey'i tanımak istiyoruz. Rüstem Bey kimdir ve kaç yıldan beri sektörde hizmet etmektedir?
İsmim Rüstem Yücel. 1992 yılından beri işletmeciyiz.
Evet, yani 92'den beri sektörde yer alıyorsunuz ve bu firmanın işletmecisiniz sanırım.
Evet, 92'den beri Ürgüp Pide Kebap Salonu'nun işletmecisiyiz.
Evet, peki salonumuz kaç yılında kuruldu ve burada vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Biz burayı 1997 yılında açtık. İşte pide, kebap çeşitleriyle hizmet vermekteyiz.
Birçok menüyü sunmaktasınız sanırım.
Tabii, evet.
Evet, biraz da sözgü lezzetlere değinmek istiyorum. Size özellikle tercih eden lezzetler nelerdir?
Bizim tercih ettiğimiz lezzetlerimizden sade sarımsaklı kuşbaşılı pidemiz var. Bu yöreye geldiğiniz zaman Ürgüp'te özellikle sarımsaklı kuşbaşını başka bir yerde bulamazsınız.
Yani bu lezzeti tatmak için sadece Ürgüp'e gelip, hatta sadece Ürgüp Pide ve Kebap Salonu'na gelip tadabiliyorlar.
Ürgüp Pide Kebap Salonu'na, evet, çok güzeldir lezzeti. Patlıcanlı pidemiz bizim ürünümüzdür.
Patlıcanlı pide dediniz, ben bunu ilk kez duydum. Patlıcanlı pide. Bu nasıl bir yakıştırmadır? Yani lezzeti nasıldır? Çok merak ediyorum. Röportaj sonrası mutlaka tadacağım onu özellikle.
Bunu biz seçtik. Yani patlıcan tencerede kavuruyoruz. İçinde soğan, biber, işte domates. Üzerine kaşar atıyoruz kavurduktan sonra. Tabii soğuyor biraz. Lezzeti çok güzeldir.
Evet.
Diğer ürünlerimiz de güzel.
Yani
Yani pastırmalı, sucuklu, kaşarlı daha birçok çeşidimiz vardır. Tabii buraya sergileyemediğimiz.
evet, bunlar sadece birkaçı örnek olarak ve ben izleyicilerimize şunu demek istiyorum. Eğer farklı lezzetler arıyorlarsa, sıkılmışlarsa standart lezzetlerden buyursunlar, patlıcanlı pidesinden sarımsaklı kuşbaşılı pidesine kadar birçok lezzeti siz burada sunuyorsunuz.
Evet. Ürgüp Pide Kebap Salonu'na buyursunlar, gelsinler. Tattıralım lezzetlerimizi.
Teşekkür ederiz.
Memnun olurlar inşallah.
Evet, peki restorantımız kaç metrekare alan içerisinde yer alıyor ve tek seferde kaç misafirimizi burada ağırlayabiliyorsunuz?
Restorantımız 110 metrekare. 70 kişi ağırlayabiliyoruz.
70 kişi gayet yüksek bir rakam. Peki kaç kişilik uzman kadronuz var bu hizmet için?
Evet. Uzman kadromuz biz 10 kişiyiz. 10 kişilik bir kadromuz var. Pide'de 2 kişimiz var. İşte mutfakta 3-4 kişi çalışıyor. Servisimizde 3-4 kişi var.
Evet, totalde yani 10 kişilik uzman kadro ile burada 70 kişiyi çok rahatlıkla ağırlayabiliyorsunuz.
10 kişilik. Tabii tabii memnun ediyoruz.
Peki biraz da ileri yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. İleride ne gibi sürprizler, ne gibi gelişmeler beklemektedir?
İlerideki hedeflerimiz şu anda öyle bir şeyimiz yok. Çünkü biraz daha büyüdüğümüz zaman Kaliteden ödün vereceğimizi düşünüyoruz.
Evet, yani kaliteden ödün vermemek için sanırım şubeleşmeyi düşünmüyoruz.
Pek de düşünmüyoruz şimdi, evet.
Çünkü bizim gördüğümüz kadarıyla siz ürünlerle ve müşterilerle birebir ilgilenmeyi seviyorsunuz.
Yok şu an. Tabii seviyoruz, kendimiz çalışıyoruz.
Hem bu samimiyeti bozmamak için hem de kaliteyi düşürmemek için bu şubede bu adresi bulmaya devam edeceğiz diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki son olarak buradan izleyeceğimize ve özellikle sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Aynen öyle. Bizi seçtikleri için teşekkür ediyoruz hepsine. Sağ olsunlar.
Sanırım onlar sizi seçtiği sürece de sizin bu kalite hizmetiniz bir ömür boyu devam edecektir diye düşünüyoruz.
İş yerimizde boş bırakmıyorlar, evet. İnşallah, inşallah onu umut ediyoruz.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Ürgüp'te Ürgüp Pide ve Kebap Salonu'ndan seslendik. Rüstem Bey bilgilendirdi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.